Adıyamanlı iş adamı Engin Avcı yemekçilik sektöründe hizmetlerine yenisini ekledi. Adıyaman Altınşehir Mahallesi'nde iş adamı Engin tarafından açılan Vast Hope vatandaşların hizmetine girdi. İş adamı Avcı pandeminin azalması ile Adıyaman'da istihdam adına işletmeyi açtıklarını belirtti.
Dünyada ve ülkemizde Covid on dokuz etkilerinin azaldığı bu süreçte biz de ülkemize, ilimize, hemşerilerimize istihdamı yeniden yaratmak için küçük, nezih, yeni nesil bir kafe restoran tarzında mekan açtık. Burada bütün vatandaşlarımızın hizmet göreceği, hizmet bulacağı bir nokta. Ee, yeni istihdamların yaratılması, ekonomiye can vermek için Adıyaman'ımızın e, alışık, alışagelmiş konseptlerinin dışında bir tarz, kafeteryasının ayrı, restoran kısmının ayrı olduğu bir mekan açtık. Burada istihdama katkıda bulunacağımıza inanıyoruz. Diğer işletmelerimizde olduğu gibi burada da ülkemize e, vergi konusunda, ekonomide, S S K'da daha faydalı olacağımızı düşünüyoruz.
Altınşehir'de yeni bir mekan açıldı. Engin Avcı'nın açtığı yeni mekan. Adıyaman'da böyle bir zamanda, böyle bir dönemde, zor bir dönemde güzel, istisnai temiz bir mekan. Engin Bey'e bu cesaretinden dolayı öncelikle ve Adıyaman'a kazandırdığı bu mekandan dolayı çok teşekkür ederim. Umarım kısa sürede pandeminin de kalkmasıyla çok daha hizmetlere, iyi hizmetlere yön verir. Mekanımız şimdiden hayırlı olsun.
Yani yeni mekanı gerçekten çok beğendim. Hani Engin Bey de bayağı bir uğraşmışlar. Yeni, ferah ve güzel bir mekan. Ee, pandemi kurallarına da gerçekten uyulduğunu gördüm burada. Yani Adıyaman'a güzel bir mekan kazandırdılar. Teşekkür ediyorum.